Hey, ben Can ve yeni bir videoma hoş geldin. Önceki videomuzda burada Paladin'le iki tane oyun oynamıştık. Her neyse bir şey öğrendim sanırım, değiştirmek iyi bir şey değil yani. Ne derler ona? Skilllerimizi değiştirmek iyi bir şey değil çünkü burada gelişiyoruz ve ben bunu çok sevdim. Yani değiştirmek de istemiyorum açıkçası. Ama belki sonra değiştiririm, hiçbir fikrim yok. Nasıl bir komisyon gelecek. Şimdi o oyunlardan iki tane broken şey geliyor. Bozuk kılıç. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Repair Weapons diyorsunuz. Burada böyle soru işareti oluyor. Onları tıklıyorsunuz. Yani bilmediğiniz bir itemler geliyor. Bana bunlar çıktı. Bu, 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 bu. İşte burada neler falan var. Health 149 falan. Ben bunu seçtim. Daha mı iyi? Health'imizi arttırıyor falan. Critical. Ha. Ben bunu seçeyim. Evet. Tamam. Uf. Aa, biraz da kötüymüş ya balta. Neyse şimdi bir oyuna girelim. Şuna girelim, mini. Mini hiç girmedim. Evet. Ne? Capture the Flag. Bu Capture the Flag'in küçüğü mü yani? Daha küçük boylusu mu? Sanırım öyle. Kim? Aa, aynen. Sanırım öyle bir şey. Biz şimdi Reddit unutmayalım. Tamam. Ya da ama hiçbir bir şey değiştirmiyordu. Onu da bilmiyorum ama. Olsun. <laughs> Aslında korkuyorum. Yani biraz tırsaklık var. Ne bileyim bu eşyalar falan gidecek diye. Ama seviyorum bunu ya. Fireball, Fireball falan. Denerim ama ya. Olabilir. Bundan sonraki video falan. İki tane oyun üzerinden yapacağım, ne bileyim böyle daha iyi. Burada speed falan çıkacak mı? Alayım yani. Çıkmayacak sanırım. Abi ben bir şey anlamadım minisinden. Normal değil mi bu ya? Ha. Daha yakın sanırım. O kadar da. Bir şey söyleyeyim mi? Ben affetmiyorum. Allah. Dövdüm onu. Kanka hayırdır sana ya. Git lan git lan mate. Oo, artık denen mate. At lan. Adam bizim bayrağı almış ya. Kaptı red diyor.
Uf. Harika. Ya ben alamadım o kili değil mi? Aa, almışım sanırım. Bir kilim var. Uf. Harika oynuyorum lan. Yaycılık yayım iyi. Bunda da o zaman böyle iyi oluyorsun falan. Öyle bir şey var sanırım. Benim bayağı bir canım az. Geri çekileceğim. Ya geri çekilmeyeceğim de yani buradan böyle bombalayacağım. Girdim içeri. Bay bay. Şimdi geri döndü. Neden böyle saçma şey? Abi bence abi? Ha, o mu aldı? Ne bileyim adam bana baktı sanki. Enteresan. Ya ben aslında minisiyle hala farkını anlamış değilim. Şuradan şöyle bir bak. Yani hemen hemen yani. Hala bence aynı boyutta var ama. Yalan mı söyleyecekler abi bize yani. Dondu, dondu, oyun dondu. Böyle sorunlar çok az oluyor ama ya oluyor. Bunu da mazur göreceğim. Yani. Video çekince bir de bu çok normal. Video çekmeyle hiçbir sıkıntı yok, onu söyleyebilirim yani. Ve damage'im arttı. Yes. A donma ya. Gelin lan. 30 saniyem var. Tamam, bir şey de öğrendim. Evet, bunun bekleme süresi yokmuş sanırım. Damage'im gidiyor. Ama bununla. Yeni damage'im. Abi kasma. Tamam, birazcık daha düşürmem lazım sanırım şeyleri. Ay Allah. Güzel. İkiler de oynanmaz ki, dördü al ya. Tamam. Ya şey dediğim gibi herkes neredeyse aynı anda çıkış yapınca falan oluyor. O kadar yani. AFK'da. AFK'dan kesmek gidiyoruz düşünelim. Ben aldım gidiyorum ya, bana bulaşmayın. Ya. Bizim bayrağı almışlar, biz onların bayrağını aldık. Bence ödeştik. Şaka yapıyorum. Hayır, onlar bizim bayrağımızı falan alamazlar. Ne manyağım be. Yes be. Çok, çok manyak atıyorum be. Abi şu an niye övülüyorsun kendi diyeceksin ama ikinci yok, pardon, üçüncü oynayışım yani.
Capture the flag. Abi. Niye ölmedi ya? Adam öbür orada bekliyor. Hı. Şu anda 90'a 100 yeniliyoruz. Kaç puan veriyor acaba bunu koyunca falan? Koydum. Koymadım, koydum. Daha ne yapacağım? Bir dakika, ben bunu nereye koyacağım? Buraya koymayacak mıyım? Enteresan. Neyse, buradan mı abi ben? Lan bir dur. Ben bunu nereye koyacağım ya? Beyler bana bir yardım etseniz diyorum. Nereye nereye? Help. Help me. Abi yardım eder misiniz? Nereye koyacağım ben bunu? Ya şaka mısın sen ya? Abi benim dedim geleceğim buraya koyacaksın işte. Help me. Gelin mi senle lan? Hello. Ya ben nereye koyacağım bunu abi? Left click. Olmuyor. No, olmuyor abi. Zıplıyorum. Bir şey olmuyor. Ne yapacağım yani? Right click. Sorry de yani. Olmuyordu abi. Hani sorry dedim de bence hem de olurdu açıkçası. Ah, Heal'ın da canı çok az oldu. Allah, ben bastım Vitro'yu. Vuruyorum adamlara ye.
Vur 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 vur. Vallahi geçiriyorum ben gelene geçene. Yapmak istemiyordum ya. Şimdi geri ışınlanacağım buraya bak. Hayır. Vur. Vurun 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 vurun. Fire balance da. Flame Burst'un demek vurduğunu biliyorum ama ne bileyim ya. Nedense sanırım bir şey vurmuyor gibime geliyor. Ne vurdum be? 5 kilim var. Ben mi vurdum lan acaba? Bilmiyorum, bilmeden falan vurmuş olabilirim. Çok feci. Ya bizim bayrağımızı niye alıyorsunuz? Ayıp değil mi? Ha? Ayıp değil mi mavi takım? Bir söyler misin? Ayıp değil mi yani? Sen bunu yapınca kendinden gurur mu duyuyorsun? Ben onu anlamadım. Oo, LeBlanc taktikleri. Kanka ama o taktikleri ben de bilirim yani. Allah gitti. Bu ışınlanmamızı sağlayan LoL oynayanlar bilse LeBlanc gibi yapalım yani. Bence. Oha adam. Sen var ya mı ya? Ya tekstürler çok güzel ya. Keşke normal Minecraft'ta böyle olsa. Ne bileyim. Bir mod olsa falan. Keşke özel oyunlar falan olsa bile arkadaşlarımızla oynayabilsek. Güzel olurdu ya. Ben çok eğleniyorum açıkçası. Ne oldu? Vay adamsın. Kanka. Ben niye kanka diyorum gelene geçene. Ya ben orada nasıl bırakacağımı anlayamadım. Onu söyleyeyim yani. Abi yok, bırakılmıyor, adam left click diye tıklıyor. Olmuyor. Gel gel vurun at. Allah gel gel. Allah! Vurma! Beyler yardım. Yardım. Abi ben vuruyorum abi. Affetmiyorum altılı yedili. Information gidecek. Yapma be. Information gitmeden vurdum ya. Bana yeter. Şimdi kaç kaç? 500'e 5, 175. Ben hala anlamış değilim bu canlar ne. Safe ne demekti ya? Abi vallahi blue'lar yeniyor abi. Sadece onu anlayabildim. Lan hayırdır lan sana? Ya de artık be.
Söyleyeyim mi? Aa, ajanlık yapalım. Binelim atımıza. Hadi düldül. Bunlar eğer var mı bunun? Yok. Bu nasıl gidiyor? Adamlar böyle ateş topu atıyoruz. Benim tek tuhafıma giden yanı bu yani. Ben de tuhafım. Adam nasıl kendi bayrağını alabiliyor? Öyle bir şey var mı ki? Abi yapma. Ya ne? Oh! Oh! Yaptığınız ayıp ya. Vallahi. Lan yavaş yavaş. Allah, adam vuruyor, affetmiyor. Kanka bak şimdi 5 taktik pro. Ha, yaptım. Evet, çok güzel yaptım hem de. Abi 500 600 affetmiyorlar ya. Ya nasıl yeniliyoruz biz? Stolen ne demek acaba? Keşke birazcık daha İngilizcem olsa. Ha, kaleleri. Adım adam burada bekliyor ya. Burada bir tane dayı olurdu böyle, zombi dayı. O vur vur vur. Vur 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 vur. Aa, sıçtı ya. Aa, gelene geçene fokuslar. 600 600 vur. Yes. Dediğim gibi yavaş yavaş öğreniyorum. Aldım onu. Gel lan buraya. Vurdum ya. Hay senin ben ya. Vurun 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 vurun. Aferin. Adamsın. Askıya dövün dövün. Öldüğümde bir şey gelecek sanırım ya. Ya bir şey geldi. Paladin, Paladin'i kötü sıçtırdım. Vur vur vur. Allah, vurur musun? Oyun aslında birileriyle falan oyunu çok manyak eğlenceli oluyor. Vallahi dövüyorum. Vallahi dövüyorum. Aa, kaç canı kaldı lan? Ya bu oyun birileriyle oynayasım var ama tanıdığım premium olan şu anda yok. Üzücü. Koştur düldül.
Koştur düldül. Hadi düldülüm benim. Aferin koçuma. Ajanlık. Keşke arka ajan müziği bulsam. Dı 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 dı. Copyright yemeyelim. Dın dı dın dı dın dı dın dı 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 dın dın dı dın dı dın dı dın dı dın. Shift O B sessiz olalım. Ya boş ver shift ya. Değil. Bakın şimdi OP taktikler yapacağım. OP'dim ama onu söyleyeyim. Güzel oynadım ya orada. Hadi şimdi gene alım at götüreyim de bunu gene koyamayayım oraya, değil mi? Evet. Ama buralardan çıkamıyormuşuz. Mantıklı. Yani. Niye oralardan gidiyorsun ki yani? Bayağı şu anda gizli gizli oynuyorum. Sesim bile az çıkıyor yani, o kadar heyecanlı geçiyor. Çaktırmayın. Taka. Lan taka. Vallahi da billahi de demek. Aldım. Şimdi bak bak. Ya. Ya ben ama orada ben sizi döverim lan. Allah. Neyse bir tane broken weapon geldi. Güzel güzel güzel. Ama ben şey istiyorum, savaş yapmak. Bakın üste çıktım, MC High Kick sen de tanır. Onu alabilirsiniz. Şimdi bakın göstereyim. Neredesin amcacım? Quick Master. Hadi sanırım görevlerimiz de var. Durun bir görevlerimize bakalım. Quest log görev. Ha. Bunlar şey normal görevler, tamam. Quest Master oğlum boşver. Amcacım. İşte amcacım ha. Bakın Repair Weapons diyoruz. Burada bir şey var. 10 lira gidiyor ve size bir tane item veriyor. Bakalım ne geldi. Bu mu geldi? Yok, bunu kullanıyoruz. Bu vardı, bu vardı.